Tamamdır işte, en kral yerde yer ayırttık.
Olsun abicim olsun. Karılarımıza feda olsun yani.
Ama söylemeyelim, sürpriz olsun.
Sürpriz.
Ha.
Sürpriz olsun öyle mi? Sen de az light erkek değil misin ha?
Hadi be.
Sürpriz.
Keşke göndermeseydin Emine'yi.
Ama yılbaşı ya. Çocuklarıyla olmak ister.
O da doğru, evet.
Yapıyoruz işte, oluyor değil mi?
Ay, şahane görünüyor patatesler falan, harika oldu. Bol salça koy Meltem.
Nar gibi kızarır şimdi.
Karabiber de koyalım üstüne.
Tamam.
Bunu da şuradan doladık mı tamamdır.
Emre yangın çıkaracaksın.
Sen karışma kızım, ben çıkarmam. Ne yaptığımı biliyorum. Bak bitti işte. Şuralara biraz daha kar sıksana ya.
Çok güzel oldu ama.
Olsun, biraz daha sık. Daha güzel olur.
Oh my God, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
This is for you, Oşam.
Mutlu yıllar.
Let's see how Luke. Here you go, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Excuse me. Yasmin, here you go. Oh, thank you, thank you, thank you. Teşekkürler, teşekkürler. And this is for you, by the way.
Thank you. Thank you.
What? Hadi.
Nice yıllara, nice yıllara.
Go.
Buyurun da, bu da sizin yılbaşı hediyeniz.
Oh my God, thank you, Uşam. Thank you.
Uy, bu kadın kafayı bulsun da adam gibi bir öpelim onu da.
Okay, so what is this, Uşak?
Kırmızı don da.
What?
Yasemin Hanım, söyle de denesin onu da, dar gelirse değişir.
What? Can you try it on? What?
Babanla Haluk amcanın şu kapıdan bir girişleri vardı.
Ne yaptılar sürprizi görünce?
Ne yapsınlar? Küçük dillerini yuttular. Tabii biz de.
Gönül salatayı ortaya koy.
Tamam canım.
Duygu kızım bana yardım et. Mutfakta bir şeyler var. Hadi güzel.
Tamam anneciğim.
Güzel oldu değil mi Gönül? Güzel oldu.
Babamlar geliyor. Babamlar geliyor. Herkes yere, herkes yere. Emre saklan, tamam bırak.
Sürpriz!
Bu ne?
Ana!
Nasıl buldunuz?
Ama
Size sürpriz yaptık. Bu yılbaşını evde geçireceğiz.
Merak etmeyin, en az dışarıda harcayacağımız kadar para harcadık bak.
Hem indi de var.
Ama
Tamam. Bakın hep sevdiğiniz şeyleri yaptık.
Biz de size sürpriz yapmıştık.
Ne sürprizi?
Dışarıda yer ayırttık.
Parasını bile verdik.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip alabilir miyiz acaba?
Gitmeyin baba ya, tombala oynarız.
Evet baba, bırakmayın bizi. Zaten göndermediniz beni Selinlere de.
Bu sofra bırakılır mı oğlum?
Şuraya bak be.
Evde kalıyoruz yani değil mi?
Madem öyle hadi hediye verelim.
Mutlu yıllar. Gel. Hadi gel Havuç, gel Havuç, hediyelerini vereyim. Gel.
Selami.
Al bakalım. Mutlu yıllar gel bakayım.
Mutlu yıllar.
Ne aldın?
Allah.
Aç bakalım beğenecek misin?
Ay, çok heyecanlandım.
Karlı bu.
Ne acaba?
Ağaç.
Dur sağ ol.
Aç hadi.
Çok merak ettim hayatım. Dayanamayacağım, hepsini yırtacağım artık. Klasik müzik CD'si serisi. Çok güzel bir hediye hayatım.
İnşallah olur.
Evet olur olur, çok güzel, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ama çünkü her gün her gün dinlerim hayatım ben bunları. Bak kaç tane var bunun içinde. <laughs> Her gün bir tanesini dinlesem ve 10 gün tutar zaten. Çok güzel. En sevdiğim hediye canım. Müzik, müzik, müzik ruhun gıdası hayatım.
Hey yavrum be. 100. yıl gömleği. Hey yavrum be.
Beğendin mi?
Sen ne diyorsun? Beğenmek ne kelime. Oğlum 2003 bizim yılımız olacak. Bu sene kesin şampiyonuz. Allah. Şuna bak be. Ha?
Çok güzel oldu hayatım.
Ha?
Çok güzel, çok.
Oğlum gel gel gel. Gel.
68.
Var var, bende var.
Tüh be, 85 var ya.
Kaç? 68 mi? 86.
Ama gönül ya. Hadi sen oynamak istemiyordun.
Selami sen iyi karton seçememişsin.
35.
Bende var.
Aa, ikinci çinko.
Ama ya gönül ya.
Yaptım ama ne yapayım?
67.
Aa, bende var.
Ya ben ne yapayım ya, koymadım bile ben yani.
Hep sende çıkıyor ya.
Şanslıyım.
Ya vallahi tebrik ederim.
Tamam tamam hadi toplayın toplayın. Toplayın toplayın. 12'ye geliyor hadi hadi.
Hadi hadi
hadi.
Oğlum sen tabakları topla, ben kartları topluyorum.
Anne nereye götüreyim bunu?
Mutfağa çocuğum.
Selami 12'ye geliyor.
Tamam hayatım tamam toplandık buradayız işte zaten.
Selami bak çöpler de yerlerde.
Kızım. Şu telefondan bana mesaj çekmesini öğretsene.
Mesaj bölümüne gir.
Sen öğret diyorum o yüzden sana soruyorum.
Hı, ver. Bak mesaj bölümüne giriyorsun. Mesaj yaza bas. Sonra bunun üstünde mesela ABC var ya.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bugüne kadar geçirdiğimiz en güzel yılbaşıydı diyebilirim.
Evet.
Boşuna dememişler en güzel yılbaşı evde olandır.
Haluk biz bugüne kadar yeteri kadar evde yılbaşı geçirdik. Artık dışarı çıkabiliriz.
Ama evdekinin yerini tutmaz. Hatırlasana ne kadar çok eğlendik.
Evet. Doğru söylüyor.
Bilmiyor musun babanı? Bak başıma neler geldi işte. Taksi şoförü olmasa çıkaramayacaktık yukarı. Oğlum çok teşekkür ederim. Sağ ol. Haluk oğlum gel koş.
Baba. Şunu al, şunu al.
Şuraya götür, şuraya götür, şuraya.
Hadi dede.
Kızım sen geç bu tarafa.
Hadi hadi. Yatır şöyle. Yatır. Dur, hadi kaldır. 1, 2, 3.
Dede sana ne oldu ya böyle?
Ne yapacağız?
Ay ne bileyim ben kahve mi?
Hadi hadi hadi.
5, 4, 3, 2, 1.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi talihi belirlemek üzere.
Piyango çekiliyor.
Evet, toplarımız düşmeye başladı. Numaralarımızı okumak istiyorum. 3, 3, 2, 6, 9, 7, 9.
Hüseyin abi 8 trilyon çıktı mı?
Tabii ki çıkmadı. Hadi, hadi Hüseyin, Hüseyin.
Bırakın! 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 Bırakın abi ya! Abi bırakın ya! Abi, abi, abi bırakın! Çıkmadı abi! Çıkmadı abi!
Hüseyin'ciğim, bunun garantisi yok gibi abicim ya.
Hadi hadi kendine gel Hüseyin.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı ya.
Kalk, hadi.
Haluk abi çıkmadı abi.
Çıkmaz, bir daha sefere çıkar çocuğum.
Haluk abi.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Haluk abi.
Bir şey olmaz.
Haluk abi çıkmadı abi. Haluk abi. Haluk abi.
Allah'ım yarabbim. Bırak ya, bırak, bırak kalsın orada.
Ya adam yerde.
Oo. Tamam bırak, bırak, bırak.
Merhaba.
Merhaba.
İsmail Bey burada mı?
Burada. Buyurun.
İyi akşamlar. Merhaba.
Ah ulan ha. Batsın bu dünya.
Ne dediniz anlamadım.
Kaderi böylesine yazıklar olsun be.
Ama ben size ne yaptım İsmail Bey?
Hayallerimi yok ettin. Umutlarımı söndürdün. Ciğerimi söktün.
Rica ederim bana böyle şeyler söylemeyin.
Kalleşsin sen be.
Ama...
Hani benim olacaktın?
Ben size 8'de arayıp geleceğimi söylemek istedim ama...
8. 8 demeyin bana. 8 demeyin bana. 8 demeyin bana. Bana 8 demeyin.
Where are you? Where are you? Ocean. Cil cil.